Teşekkürler.
Eyvallah. Eyvallah.
Allah bana daha çok verir demişti. Verdi.
Evet, evet. Anadolu'da bir söz var malum. Az veren candan, çok veren maldan diyorlar. Aslında tam Özcan'ın candan bir bağışına şahit olduk. Yine kendisi gibi olan çocukları düşünerek, mağdur çocukları düşünerek bağışlaması gerçekten yüreğindeki e, efendim sevgiyi, merhameti, bağışlamayı, şefkati gösteriyor. Gerçekten çok teşekkür ediyorum Özcan'a da. Milli Eğitim Bakanımızın selamı var. Din Öğretimi Genel Müdürümüzün de hediyesi var. Henüz biri bu çocuğumuza hediye vermediyse bilgisayarı ilk vermek isteyen benim dedi, dedi e, Nezir Gül.
Evet, güle güle hayırlı güzel günlerde kullan.
Beğendin mi?
Beğendim. Çok güzel. Doktor olacağım, beyin doktoru.
Can kurtaracağım ben demişti Özcan. Hem candan veriyor hem can kurtaracak Özcan.
Bilgisayar almak için biriktirmiştim. Depremzedeler için, çocuklar için bu parayı bağış yapmak istedim. bin yirmi üç lira. dört beş yaşımdan beri biriktiriyorum.
E şimdi bilgisayar alamayacaksın.
Olsun. Çocuklara yardım ettim. Allah bana daha katını verir.
Özcan'ı kocaman bir alkışlayalım. Hadi.
Ne kadar zamandır birikti bu?
üç dört yaşımdan beri biriktiriyorum.
Ya ne kadar biriktirmişsin peki?
bin yirmi üç lira.
Sen candan bir iş yapıyorsun yani. Evet, tebrik ediyoruz seni. Duyduk, teşekkür etmeye geldik. Seni yetiştiren anneye babaya teşekkür ediyoruz. Sana emek veren öğretmenlerine tebrik.